Maske mi veriyor?
Aha, maske veriyor.
Buyurun.
Yaşam için.
Hayırlı işler.
İyi günler, Şahinbey Belediyesi'ni arıyorum.
İyi günler. Hatice Yılmaz'la mı görüşüyorum?
Evet yavrum, buyur.
Nasılsın Hatice teyze?
İyi olmaya çalışıyor yavrum, hasta olduk. Sen nasılsın?
Geçmiş olsun. Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Şahinbey Belediyesi'nden arıyorum. Mehmet Tahmazoğlu Başkanımızın selamıyla arıyorum size. Çok geçmiş olsun dileklerini iletiyor size.
Allah razı olsun, sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Hatice teyze, gıda yardımımız ve yemek yardımımız var. Hangisini istersin? Sana hangisini gönderelim?
Yavrum bir kocadan ben hiç ne yemek yapabiliyor ne de oturabiliyor. Bana yemek gönderin. Sizden razı olsun inşallah.
Sizden de çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Rica ederim.
İyi günler.
Sağ ol yavrum, güle güle.
Kafa ne vuruyor?
Seyit Vakkas Bey, geçmiş olsun. Covid'e yakalanmışsınız duyduğuma göre.
Evet başkanım, öyle bir talihsizlik oldu maalesef.
Evet, Allah şifa versin. Şu an
Sağ olun. Ben bitirdim sayılır. Karantinam bugün son bitiyor. Yemekleri sağ olsun bugün belediye tarafından gönderdiler.
evet.
Dün aradılar bizi.
Evet.
Bugün belediye gönderdi sağ olsunlar.
Şimdi Covid'e yakalanmış, evde yemek yapamayacak durumda olanlara hazır yemek gönderiyoruz. İsteyenlere gıda kolisi gönderiyoruz.
Evet.
Siz yemek istemişsiniz. Afiyet olsun. Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Amin cümlemize. İnşallah sizlere de göstermez başkanım. Çok kötüymüş.
Amin. Hiç kimseye göstermesin inşallah. Covid hastalığına yakalanan vatandaşlarımız için bir uygulamamız var. İsteyene gıda kolisi, isteyene yemek gönderiyoruz evine.
Evet.
Siz gıda kolisi istemişsiniz.
Aha.
Geldi mi gıda koliniz?
Evet, geldi başkanım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Korona hastalığına yakalanmış, evinde karantinada olan vatandaşlarımıza yardımcı olmak amacıyla Şahinbey Belediyesi olarak belediyemiz aramaları halinde kendilerine sıcak yemek, kendi aşevimizde hijyenik ortamda hazırladığımız sıcak yemekleri ulaştırıyoruz. Evde yemek yapacak durumda olan, gıda ihtiyacı olanlara da gıda ihtiyaçlarını temin ediyoruz. Amacımız bu zor günlerde vatandaşımızın yanında olmak, onlara destek olmak, bu hastalıktan bir an önce kurtulmalarını Rabbimden onlara acil şifalar diliyorum. Elbette bu hastalığa yakalanmamak en büyük temennimiz. Burada en güçlü silahımız maske, mesafe, temizlik. Bunlara riayet edersek inşallah bu hastalığı da toplum olarak, millet olarak hep birlikte atlatacağız. Bu zor günlerde hep birlikte dayanışma içerisinde atlatacağımıza inanıyorum. Bu hastalığa yakalanan tüm hastalarımıza da acil şifalar diliyorum.